Çok değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte Gemini'nin Live modunu deneyeceğiz. Sıcak Fikir Medya kanalındasınız. Eğer videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Hemen tekrar gösterelim. Gemini'ye girdikten sonra modelimizi seçiyoruz. Seçtikten sonra şuraya basıyoruz. Live moduna geçiyoruz ve kameramızı açarak Gemini'ye nesneleri tanıtabiliyoruz. Gemini, burada ne görüyorsun?
Görüntüde iki tane metal tepsi görüyorum. Başka bir şey var mıydı?
Çok güzel. Burada metal tepsinin arkasında ne görüyorsun peki?
Metal tepsinin arkasında beyaz kağıtlar ve bir de karton görüyorum. Başka bir şey var mıydı?
Çok güzel. Peki onun arkasında ne görüyorsun?
Onların arkasında da duvar var. Başka bir şey var mıydı?
Duvarın önünde ne var? Onu göremedin galiba. Şurada.
Duvarın önünde beyaz kağıtlar var. Başka bir şey var mıydı?
Çok güzel. Mermeri görebildin mi? Burada bir mermer var. Evet.
Evet, burada bir mermer parçasını görüyorum.
Çok güzel.
Tamamdır.
Devam edelim. Burada ne gördüğünü açıklar mısın?
Metal tepsinin yanında mavi bir bez, beyaz bir kap ve bir bıçak görüyorum. Başka bir şey var mıydı?
Tamam. Tüm buradaki alandaki eşyaları analiz et. Kaç tane eşya saydığını bize açıkla.
Tamamdır, saymaya başlıyorum. Metal tepsi, kağıtlar, karton, duvar, mermer parçası, mavi bez, beyaz kap, bıçak, tahta sehpa, elektrikli süpürge borusu, beyaz tahta, raf, masa, araba ve bidonlar olmak üzere 15 tane eşya saydım. Başka bir şey var mıydı?
Evet. Şimdi burada tüm eşyaları algılayabildiğini görüyoruz. Fakat şöyle bir problem var. Bazı eşyaları tanımlamakta zorlanıyor. Bazılarını ise sayarken işte şu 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 deyip hemen geçebiliyor. Çünkü beta modunda kullanılıyor ve live mod şu an görüntülü olarak beta modunda.
Sıcak Fikir Medya kanalına abone olarak bu tarz videoları kaçırmayabilirsin.
Aynı zamanda burada ekranı da paylaşabiliyoruz. Böyle bir özelliğimiz de var. Bunun dışında çok detaylı bir şekilde yapamasa da hani ne gördüğünü bize sayı olarak da söyleyebiliyor. Tekrar söyleyelim onu. Burada kaç tane eşya görüyorsun? Saymadan açıkla, sadece sayı olarak. Az önce gördüklerini değil, sadece buradakileri söyle.
Tamamdır, burada 4 eşya görüyorum.
Evet. Normalde az önceki, yani ilk gördüğü eşyaları da saymaya devam ediyor. Kaç tane dediğimizde, çünkü prompt'u biz doğru vermemiş oluyoruz. Yazı olarak alıyor aynı zamanda prompt'u ve arkada videoyu kaydediyor. Biz Google AI Studio'dan kontrol ettiğimizde bunu bu şekilde yaptığını görüyoruz. Yani videoyu kaydediyor, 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 arkada işliyor. 5 saniyelik, 10 saniyelik videolar şeklinde bunu işlediği için o tümünü değerlendirip cevap veriyor. Sadece burada dememiz gerekiyor. Mesela burada sadece burada kaç tane eşya görüyorsun?
Tamamdır, anladım. Burada 4 eşya var.
Şu an,
2 paket, bir musluk ve bir de ağırlık.
az öncekini söylüyor hala. Şu an burada kaç tane eşya görüyorsun?
Şu an görüntüde 3 eşya var.
Evet.
Bir kap, bir bıçak ve bir de zımpara makinesi.
Tamamdır. Senden ricam şu ana kadar gördüğün tüm buradaki şeyleri Almanca olarak söylemen ama en önemli gördüğün 2-3 tanesini söyleyebilirsin. İstersen. Bir de dışarıdan başka ses gelmemesi gerekiyor.
Elbette. Biz de gördüğüm.
Gemini'nin konuşmasını kesmemiz gerekiyor yoksa dokunarak. Yani Gemini burada kendi konuşmasını dokunarak kesebiliyoruz. Dışarıdan ses gelirse kendi otomatik olarak konuşmasını kesiyor. Evet, Almanca olarak buradaki eşyaları söyle.
Anlıyorum, dışarıdan gelen sesleri de hesaba katmalıyım.
Buradaki eşyaları Almanca olarak söyle.
Peki, başka bir şey var mıydı?
İlk Türkçelerini söyle, sonra Almancalarını. <clears throat>
Tamamdır. Kap Schüssel, bıçak Messer, zımpara makinesi Schleifmaschine. Başka bir şey var mıydı?
İspanyolcalarını da söyle. Ama şöyle yap. İlk önce Türkçe, sonra Almanca, sonra İspanyolca, sonra Rusça.
Sıcak Fikir Medya kanalına abone olarak bu tarz videoları kaçırmayabilirsin.
Tabii ki. Kap Schüssel tazón miska, bıçak Messer cuchillo нож ve zımpara makinesi Schleifmaschine lijadora шлифовальная машина.
Tamamdır. Bu üçünü içeren İngilizce bir cümle kur.
Kesinlikle. The chef used a knife to cut ingredients in a bowl and then sanded the surface with a sander.
Tamamdır. Aynısını İspanyolca dili içinde yap ve sonra Türkçe çevirisini de açıkla. Sonra kelime kelime çevirisini de açıkla.
Tabii ki. El chef usó un cuchillo para cortar ingredientes en un tazón y luego lijó la superficie con una lijadora. Bu cümlenin Türkçe çevirisi şu şekildedir. Şef, bir kasedeki malzemeleri kesmek için bir bıçak kullandı ve ardından bir zımpara makinesiyle yüzeyi zımparaladı. Kelime kelime çevirisi ise şöyle. El chef, şef, usó, kullandı, un cuchillo, bir bıçak, para cortar kesmek için, ingredientes, malzemeler, en un tazón, bir kasede ve luego ardından, lijó, zımparaladı, la superficie, yüzeyi, con una lijadora, bir zımpara makinesiyle.
Evet, gördüğünüz gibi, şimdi kapayım. Gördüğünüz gibi bunları yazıya çeviriyor. Aynı zamanda yazılı olarak da bulabiliyorsunuz sonradan. Sonradan dinlemek isterseniz de buradan tekrar dinleyebiliyorsunuz.
Tabii ki. El chef
Yani aslında bunları arka planda sunucusuna video olarak aktarıyor ama text olarak bize bunu gösteriyor. Hem teksti hem videoyu işliyor. Sonra da bu şekilde aktarabilmiş oluyor. Gemini'de bu dediğim gibi live moduna alınca buradan ve buradan ondan sonra da kamerayı açmamızla beraber yapabildiği özellik selfie olarak da yapabiliriz ama şu an kendimi göstermeyeceğim.
Buradaki bazı eşyaları da renklerini söyler misin bize sadece? Böylelikle de bakalım sadece eşyaları mı tanımlıyor yoksa renklerini de tanımlayabiliyor mu?
Tabii ki. Görüntüde mavi, yeşil, sarı, pembe, beyaz ve gri renkler görüyorum.
Hangi renk daha yoğun? Bekliyoruz. Bu görüntüde hangi rengi daha yoğun görüyorsun?
Sarı renk daha yoğun görünüyor.
Gerçekten de sarı renk yoğun çünkü burada bir sarı, burada bir sarı, burada bir sarı ve burada bir sarı var. Evet, yeşil de yoğun değil mi? Evet, yanlış yere çekiyorum. Yeşil de yoğun değil mi? Evet, tabii şu an interruption kesildi. Ne yapıyoruz? Kesilirse problem yaşıyorsak tekrar geliyoruz. Tekrar açıyoruz orayı. <clears throat> Yeşil, burada yeşil renk de yoğun mu?
Sıcak Fikir Medya kanalına abone olarak bu tarz videoları kaçırmayabilirsin.
Hayır, yeşil renk sarı kadar yoğun değil.
Evet, sarı kadar yoğun değil ama yoğun.
Daha çok sarı ve beyaz renkler hakim.
Tabii beyaz renkler dediği bunu gördü. Aşağıdakini de gördü. Yine alttaki bir beyazlık da gördü. Şuradaki beyazlığı da gördü ve o yüzden böyle diyor. Burada bir sürü alet mi var yoksa 5-6 tane alet mi var? Şöyle netleyelim. Evet, şu an internette kesilmeler yaşanıyor çünkü ben şu an çekmeyen bir bölgedeyim birazcık.
Anlıyorum, internet bağlantınızın zayıf olduğunu ve bu yüzden görüntüde kesintiler yaşandığını fark ettim.
Burada 5-6 tane eşya mı var yoksa daha fazla mı eşya var?
Daha iyi bir bağlantı oldu.
Tahminen kaç tane eşya vardır?
Burada 5-6'dan çok daha fazla eşya var. Raflarda ve etrafta dağınık bir şekilde duran en az 30 ila 40 tane farklı şey görüyorum. Daha yakından bakmamı istediğiniz bir bölüm var mı?
Hangi renk daha yoğun?
Kahverengi ve beyaz renkler daha yoğun görünüyor.
Tamam, güzel. Şimdi burada durduracağım ve başka bir alanda bakalım dış çevreyi nasıl algıladığını gözlemleyelim. Evet, şimdi ona bir manzara göstereceğiz ve bakalım nasıl tepkiler verecek. Kameramızı yine açıyoruz. Merhaba Gemini. Bu alanda ne görüyorsun?
Pencereden baktığımızda dışarıda evler, ağaçlar ve gökyüzü görüyoruz. Evlerin çatıları ve bahçeleri seçilebiliyor. Gökyüzü de oldukça açık. Daha yakından bakmamı istediğiniz bir yer var mı?
Evet var. Arka tarafta ne görüyorsun?
Arka tarafta evler, ağaçlar ve deniz görüyorum.
En arkada deniz görüyor musun? Denizde kaç tane gemi var? Biraz daha yaklaşalım.
Evet, en arkada denizi görebiliyorum. Denizde 4 tane gemi var.
Şu an baktığımda ben 3 tane görüyorum. 4 tane, evet 4 taneymiş. Bak benden daha iyi gördü. Denizin kenarında, tepede hangi bitkiler var?
Sıcak Fikir Medya kanalına abone olarak bu tarz videoları kaçırmayabilirsin.
Denizin kenarındaki tepede çalılar ve birkaç tane de ağaç var. Daha yakından bakmamı istediğim bir yer var.
Evet, güzel. Bakın, peki burası sence nasıl bir alan? Şu an bulunduğumuz yer. Hangi katta olabiliriz?
Burası bir çatı katı gibi görünüyor.
Çok güzel.
Ahşap zemin.
Alanı da açıkladı. Evet, alanı açıklamaya devam et.
Evet, burası kesinlikle bir çatı katı gibi görünüyor. Ahşap kirişler ve zemin kaplamaları buranın inşaat veya tadilat aşamasında olduğunu gösteriyor. Duvarlar henüz tamamlanmamış ve yalıtım malzemeleri de yerleştirilmemiş gibi duruyor. Manzara harika, değil mi?
Manzara hangi bölgeden olabilir? Tahmin etmesi zor olmalı değil mi?
Evet, manzarada deniz ve şehir görülebiliyor. Bu, bir sahil kasabasında veya şehirde olduğunuzu düşündürüyor. Manzaranın hangi bölgeden olduğunu tam olarak bilemiyorum ama oldukça güzel görünüyor.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bunları da yazıya çevirdi ve tamamen yorumlamalara dayanarak, görüntüleri işleyerek, tekste dönüştürerek sonradan bizlere aktarıyor. Tekste de sese dönüştürerek sonradan dinleyebilir hale götürüyor. Gördüğünüz gibi birçok şeyi yapabiliyor ve dil öğrenmede ve birçok noktada alanları incelemede çok daha iyi hale geldikten sonra, beta sürümünden geçtikten sonra çok çok farklı amaçlarla kullanılabilir. Tabii ki Çin bunu zaten kullanıyor, çevreyi algılamakta insan. Bu kötü amaçlar için kullanıldığında tabii ki çok iğrenç bir noktaya evrilse de iyi amaçlarla da değerlendirilebilir. Özellikle çocuk oyun parklarında, çocuk oyun salonlarında, işte analizler için, mimik analizleri için, duygusal analizler, psikolojik analizlerde iyi yönlerde kullanılabilecek düzeyde erişim sağlatıyor bize de, incelemeler, araştırmalar için de fırsat sağlıyor. O zaman hoşça kalın diyorum. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.